Merhaba arkadaşlar, yeni bir TikTok hayat hilesi videosuyla daha karşınızdayız. Hemen ilk şunu söylüyorum, eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Oho, örümceğe bak, gelip beni ısıracak herhalde.
Evet.
Elimi bu arada bir ara örümcek ısırdı, bakın hala yarısı duruyor burada. Örümcek ısırdı, bayağı kırmızı oldu, bayağı geçmedi, iki üç hafta geçmedi. Hemen ilk videomuzu izliyoruz. Videoyu başlattım. Birden ona kadar sayılarla bir resim çiziyor. Bence bu olabilecek bir şey ama bence bizim el yeteneğimize bağlı bir şey bence şu an. Bir de kadının çizdiği kalem ne kalem bilmiyorum. Resim kalemi gibi bir şey, ne olduğunu da bilmiyorum. Çok güzel gösterdi o resmi. Çok iğrençse bile çok güzel gösterdi. Kim bilir biz çizince ne olacak. Şimdi denemeye geçiyoruz.
Ve malzemelerimiz hazır arkadaşlar. Bir tane kağıdımız, kalemimiz ve silgimiz var hata yaparsa diye. Zeynep bir yandan da videoyu açtı.
Hemen.
Hem bakacak hem yapacak.
Evet.
Bakalım yapabilecek mi? Sonuçta öyle bir adam çıkacak mı ortaya?
Hiçbir fikrim yok bu arada. İlk defa çizeceğim. Böyle çizdim. Arkadaşlar denedim olmadı. Şu çok boşluk bırakmışım aralarında. Şimdi buraya bir daha deneyeceğim. Olmazsa buraya buraya da devam edeceğim öyle. Bence oldu. Biraz yamuk oldu ama şöyle hemen bir, iki, üç, dört, şu beş, altı, yedi burada, sekiz şu başı, dokuz burası, on da gözleri. Bence çok güzel. Gayet güzel bir resim çıktı ortaya. Ya daha düzgün yapsak tabii daha güzel çıkardı. Mesela burnunun böyle olması. <laughs> Mesela kulağının öyle dudağa <laughs> benzemesi bir garip bir şey oldu ama sonuçta videoda gösterdiğinin aynısını yapabildik mi? Yapabildik. Gerisi önemli değil bizim için. Bu da işe yaradı. İkinci hayat hilemizle videomuza devam ediyoruz. Videoyu başlattım. Bir mezura, mezura mıydı? Ne oluyor?
Metre.
Metre, ha. Metre ile mandal var. Mandalı metreye yapıştırıyor. Üstüne kalem koyuyor. Metreyi uzatınca ha çizmek için daha kolay. Bence bu gayet kullanışlı bir şey. Eğer aramızda böyle binalarda falan böyle ölçüm falan yapanlarınız varsa bence gayet işe yarar yani, annesi babasından bahsediyorum. Şimdi deneyeceğiz. Büyük ihtimalle bu benim resimlerimde de bana çok yardım edecek. Hadi deneyelim. Elimizde normalde kurşun kalem olması gerekiyor. Ben kurşun kalem kullanmadığım için böyle bu uçlu kalem var. Biraz uzun olduğu için bunu seçtim.
Fark etmez kalem.
Evet, fark etmez, kalem fark etmez.
Sorun değil.
Mandalımız var. Annemin eski mandalı. Metremiz var. Hep ismini unutuyorum. Metremiz var. Mezura diye isim geliyor. Metremiz var. Bir de orada arkada silikon tabancamız var.
Sık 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 sık.
Oluyor mu?
Oldu herhalde.
Evet, mandalımızı yapıştırdık metremize. Evet, şimdi metreyi Zeynep bırakabilirsin elini. Tamam, şimdi on santim işaretle.
Onu işaretledim.
Oo, ne kadar kolay, bakın görüyor musunuz?
yirmi nerede?
yirmi burada, yirmi santim.
otuz santim.
Bence çok güzel.
on, yirmi, otuz. Vay, masanın...
Bu TikTok hilesi işe yaradı arkadaşlar.
Evet, işe yaradı.
Şuradan göstereyim seni. Daha aydınlık olsun.
Şu gördüğünüz dört malzemeyle, silikon da sayıyorum. Silikon saymazsak üç malzemeyle bence harika işlevli bir alet oldu. Bence çok güzel. Bu işe yaradı. Şimdi sıradakine geçelim. beş malzeme ile evde sufle yapımı başlattım. iki yumurta, bir su bardağı şeker. Bunları iyice çırpıyor. Beyaz olana kadar bayağı çırpıyor. Köpürdü. Bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ. Gene karıştırıyor. Kakao ile unu şey yapıyor. Ne denir? Sen bilirsin.
Eliyor mu?
Eliyor he. Sonra kaplara döküyor. İçine çikolata koyacak mı acaba? Evet, çikolata koyuyor ortasına bir tane.
Biz iki tane koyalım.
Biz çikolatayı severiz bu arada. Biz çok seviyoruz çikolatayı. Direkt. Ha, güzel oldu. Ama onu daha güzel böyle kaşıkla alabilirdin. Güzel oldu. Sufleyi bu arada çok severim. Bu sabah daha cupcake yapmıştım. Hayatımda ilk defa kendi başıma, tek başıma cupcake yaptım ve babaanneme verdim. Babaannem beğendi, dedem beğendi. İnşallah yalan söylemiyorlardır. Onlara <laughs> güven onlara güveniyorum şu anda.
Ama e, süf, sufle, <laughs> sifle, <laughs> sifle yapmaya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum.
Hemen sufle yapmaya geçelim. Sufle.
E, cupcake yaptım demiştin ya.
Evet.
Onu Zeynep Yorulmaz bir hesabına attın. Instagram hesabına.
Evet, Instagram hesabıma story olarak attım. Dedim ki hayatımda ilk defa cupcake yaptım dedim.
Evet, oradan görebilirsiniz ama bilmiyorum bu o story e, bu videonun yayınlanmasına kadar durur mu?
Silinmiştir. Net silinmiştir.
Durur mu bilmiyorum.
Ama olsun, görenleriniz vardır illa. Şimdi suflemizi yapmaya başlayacağız ama benim hayatımda ilk defa tek başıma yaptığım sufle. Daha önceden de yaptıysam haberim yok. Yani bana göre tek başıma ve ilk defa yapacağım bir sufle. Hemen malzemelerimizi sayıyoruz arkadaşlar.
Zeynep'in sesi kesildi sufleyi duyunca. Oo, başardın Zeynep.
Kabuk yok.
Evet. Oo, oo, kabuk gitti.
Ee, bir şey gitti oraya ama olsun. Olsun olsun, gitsin o.
Şimdi o kabuğu bulmamız lazım.
Doğru.
Ondan sonra arkadaşlarımıza dönelim. Evet, bin bir zahmetlerle içindeki üç tane küçük kabuğu bulduk arkadaşlar.
<laughs> Ama nasıl küçükler, o kadar küçükler ki yüz saatimizi verdik ayırmak için. Şimdi iki yumurtadan sonra normalde bir çay bardağı şeker katmamız gerekiyor. Biz biraz şekerli sevdiğimiz için birazcık daha fazla şeker katacağız.
Yani normal küçük çay bardağı yeterli ama biz büyük çay bardağıyla katıyoruz.
<laughs> Şimdi bunları karıştıracağız. İyice bu, bunun içinde Böyle böyle karıştıracağız. Sonra sizin karşınıza geri geleceğiz.
Zeynep güzelce çırptı yumurtayla şekeri. Şimdi diğer malzemeleri katmaya sıra geldi.
Evet. Bunu diğer kaba döküyorum. Dın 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 dın.
Daha büyük bir kaba alıyoruz ama çok güzel çırpmışsın. Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Şimdi iyice karıştırdık. Gördüğünüz gibi böyle puf puf beyaz bir kıvam haline geldi. Bir çay bardağı sütümüzü katıyoruz. Ve bir çay bardağı sıvı yağımızı katıyoruz. Bunları kattıktan sonra şöyle hop dökülmesin. Oo, güzel çevirdim ha. <laughs> Sonra bunları da iyice bir karıştırıyoruz. Tek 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 tek.
Zeynep konuşabilirse keki yapacağız, sufleyi.
<laughs>
Bunları iyice karıştırdıktan sonra ne yapacağız? Un.
Kalan malzemeleri eleyeceğiz herhalde.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam bir daha bakacağım ama videoya.
Un, kakaoyu ve kabartma tozunu eleyerek bunun içine dökeceğiz, değil mi?
Bence yeterli. Yet, yetti mi? Bence biraz daha karıştırmak lazım mı?
Yok, yeter bence.
iki yemek kaşığı kakao ve bir su bardağı unu buraya katacağız ve eleyeceğiz, eleyeceğiz. Bunun içine katacağız. Bunları kattıktan sonra kabartma tozunu da katıp kabartma tozunu da eleyeceğiz. Malzemelerimizi gördüğünüz gibi iyice bir karıştırdık. Şimdi kek kalıbına dökeceğiz. Bizim o ablanın yaptığı gibi böyle küçük küçük kalpli kalpli tatlış kaplarımız almadığı <laughs> için daha almadık onlardan. Alacağız.
Evet.
Karantina biterse, bir şeyler biterse alacağız onlardan. O yüzden böyle bir cupcake kalıbımız var. Ona boşaltacağız.
Şu anda keyfi alışverişler için çıkmıyoruz arkadaşlar. Zaruri alışverişler için çıkıyoruz. O yüzden öyle şeyler için mağazalara gitmek istemedim. Ee, şimdi buna dökeceğiz. Eğer artarsa, kalırsa da şuna dökeceğiz. Şu kalıbımıza. Arkadaşlar biz bunların hepsini bu şekilde kalıbımıza dökelim. Orta...
Ve üstüne çikolatalarını da koyalım, gelelim, evet.
Evet, aynen Zeynep'in dediği gibi. Arkadaşlar Zeynep böyle kalıba döktü. Ortalarına da birer tane çikolata koydu ve fazla geldi kekimiz.
Fazla geldiği için de böyle bir tane kek kalıbı bulduk. Onun içine koyacağız çikolatalarımızı. Şöyle.
Hepsinin ortasına. Evet, sırayla koy. Her, her yerinde olsun. Hayır, sırayla koysaydın bitiş.
Direkt yapışık yapışık.
E, bir yapışık koysaydın ne olacak ki? Arkadaşlar videoyu yapan kişi tencerede yapmış. Fakat bizim e, kaplarımız evet tencereye uygun olmadığı için fırına vereceğiz.
Tencereye sığmayacak. Çok büyük olduğu için. Evet, biz de fırında yapacağız.
Bunlar fırından çıkınca görüşmek üzere.
Oy anam oy oy, bir sıcaklık geldi. Terledim saniyede ya. Videoyu başlattım. Zıplayan yumurta yazıyor. Yumurtamız, su, sıvı sabun, soğuk kola, dört saat buzdolabında beklet. Döküyor ve zıplıyor. Bunu benim odamda yapmayalım lütfen.
<laughs> Bence bunu arkadaşlar Zeynep'in odasında yapalım.
Lütfen. Bence burada yapalım.
Burada mı? Balkonda mı yapalım?
Burada yapalım. Tam burada yapalım.
Onu çekene kadar hava kararabilir ama olsun.
Olsun. Şuradaki ışığımız var.
Tamam. Buradaki ışıklarla yapabiliriz. Tamam, deneyelim.
Hadi deneyelim. Bence bu olur. Ben nedense olur geldi şu an.
Bana da olmaz gibi geliyor.
Bana da olur gibi geliyor.
Acaba denemesek mi?
Bence deneyelim. Ama benim odamda değil, balkonda.
Ama ben temizleyeceğim Zeynep.
Olsun.
<laughs> Neyse arkadaşlar, sizin için katlanacağız. Bu TikTok hilesini deneyeceğiz. İnşallah balkonum batmaz. Çünkü her yeri yeni temizlemiştik.
Bilemiyorum artık. Bana olur gibi geliyor. Annem de olmaz diyor. Deneyip göreceğiz.
Ve mutfağa geldik. Mutfağa geldik ama arkadaşlar ben bu yumurta işinden çok korkuyorum. Arkadaşlar bu kesin e, zıplamayacak.
Bence zıplayacak. Bilemiyorum. Ben bir şey bilmiyorum artık.
Balkonu sen mi temizleyeceksin ben mi? Tabii tabii.
<laughs>
Bütün pis işler bana kalıyor arkadaşlar. Video çekiyorlar. Arkalarını hep ben topluyorum bunları.
Çok istiyorsan ben de yemek yaparım evde yani. Ne? Söylemiyor ki yapayım. Söylese yapacağım.
Ay teşekkür ederim.
Ya salak şey.
Şimdi
<laughs> Bardağımızı birazcık suyla doldurduk.
hadi bakalım.
İçine yumurtamızı koyuyoruz.
Allah'ım çok doldurmuşuz.
Tek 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 tamam.
Birazcık dökelim. Çünkü üzerine dur.
Tamam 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 tamam. Niye döktün o kadar kız?
Üzerine kola da dökeceksin.
E, kola da dökeceğiz de biraz su olaydı bari içinde. Tamam.
Yani bu e, kesinlikle bir TikTok hilesi.
Ben de öyle değil diyorum.
Normal bir şey olamaz. Yumurta zıplamaz çünkü.
Kokusu güzelmiş, çok sevdim. Limonluymuş. Kız limonluymuş. Ben bunu böyle şey, portakallı bir şey sanıyordum.
Hemen dökelim, hemen dökelim. Ay yeter, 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 yeter.
Eee, yeter. Yeter dedim sana.
Feyrime yazık.
<laughs>
Aa, ne yaptın Zeynep?
İçime çekerdim de Feyri var şimdi. Yapardım. Aa, köpürdü. Feyri köpürdü.
Feyri de köpürdü.
Yavaş dökmek lazımmış.
Kolanın asitiyle birleşince. Ay bu yumurta ne olacak böyle? Biraz dolapta beklemesi gerekiyormuş arkadaşlar bunu.
Dur bir.
Ee, biraz buzdolabına koyacağız.
Oo, köpük, şey, kahve köpüğü gibi oldu.
<laughs> Ben nasıl temizleyeceğim diye düşünüyorum. Zeynep ay ne güzel kahve köpüğü oldu diyor. Zeynep bunu buzdolabına koyalım.
Şöyle yap.
Bekletelim. Ondan sonra arkadaşlarımızın karşısına çıkalım. Bakalım nasıl oldu. Bu yumurta zıplayacak mı, zıplamayacak mı?
<laughs> Ben zıplayacak diyorum.
Ve hemen diğer TikTok hilemize geçiyoruz.
Hadi. Şimdi diğer hayat hilemizi videosunu izliyoruz. Yapışkanlı kağıtlarımız var gördüğüm kadarıyla. Evet, yapışkanlı kağıt. Klavyenin arasına koydu. Sürüyor böyle. Ha, kirlerini aldırtıyor. Onun yerine daha yapışkan bir şey kullanabilirsiniz. Öyle bir şey varsa, <laughs> bilmiyorum var mı yok mu ama varsa kullanabilirsiniz. Bence bu olabilecek bir şey tabii, eğer klavyeniz kirliyse olabilecek bir şey. Kirli değilse olmayacak bir şey. Bakalım klavyemiz kirli miymiş? Kirliyse de bakalım bu yapışkanlı kağıtlarla temizlenecek mi?
Ve başladık arkadaşlar. Zeynep'in elinde bir tane penguenli yapışkan kağıt var. Yapışkan kısmıyla klavyede kirli mi bilmiyorum.
Çıkardım. Klavyemiz bu arada hiç kirli gözükmüyor şu an.
Sanmıyorum kirli olduğunu ama bir bak bakalım, belki aralarında kir kalmıştır. Yapışkanına kirler yapışacak mı onu deniyoruz. Yani oralar biraz bazen zor temizleniyor ya. Klavyenin araları. Çıktı mı bir şey?
Bayağı üç beş bir şey çıktı.
Yine toz çıkmış bak bir sürü.
Çok toz çıkmış, çok kirli değilmiş ama şu an onu fark ettim.
Hı hı. Kir yok da ufak ufak tozlar bayağı yapıştılar.
Var mı yine?
Oh!
Oo, orada daha çok varmış.
Çıktı çıktı. Tamam tamam. Yeterli.
Tamam, bu TikTok hilesi de
Yeterli. Bu TikTok hilesi de işimize yaradı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurtamız hazır. O tam adamın gösterdiği gibi rengi bir garip bir şey oldu. Ne oldu anlamadım. Yumurta videosu. Yumurta zıplayan yumurta.
yumurta videosu. Zıplayan yumurta yapacaktık ya arkadaşlar. Dolaba koyduk, bekleteceğiz dedik.
Evet.
Ama hiç sanmıyorum böyle bir şey olacağını. Zıplayan yumurta olmaz. Eyvah Zeynep.
Ah en azından.
Betona dökme dedim iyi ki sana.
En azından köşeye döktüm.
Bakalım yumurtamız neyin içinde durmuştu bu? Sirkeli.
Hayır, ne sirkesi?
Ha.
Deterjan ve kola.
Ha, deterjan ve kola.
İçinde oynamıyor kız şeyi.
Oynamıyor mu? Şişiyor mu acaba?
Deney. Atayım mı?
Kolayla birlikte.
Civciv mivciv çıkıyormuş şimdi.
Arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz? Ben önlem aldım.
Evet. Önlem gibi önlem var ya.
Balkonda balkonda şöyle <laughs> gidere yakın poşet serdim. Kırılırsa dedim en azından evde kırılmasın. Evet Zeynep, seni bekliyoruz.
Ama kırılır gibi ya. Kabuğu biraz ince garip. Atıyorum.
Bilmiyorum, sen kırılmaz dedi, ben kırılır dedim. Bakalım kim haklı çıkacak. Aa! Allah seni iyi etsin. Yumurta zıplar mı? Bu nasıl bir TikTok hilesi? Ben kazandım.
Hayır, ben kazandım ya.
<laughs> Sen zıplayacak dedin.
Ben ne? Ben zıplar dedim. Zıpladı işte. Olsun, havadan zıpladı.
Tabii tabii. Çok zıpladı, çok zıpladı. Bütün arkadaşlarımız gördü nasıl zıpladığını. Şimdi videomuzu bitirelim.
Şimdi
Oldu mu olmadı mı bu TikTok hilesi? Sen mi kazandın, ben mi kazandım? Maalesef kaybettin.
ben kazandım. <laughs> Maalesef ki annem kazandı.
<laughs> Ee, evet.
Üzüldüm. Yani zıplamadı arkadaşlar. Bu TikTok hayat hilesiymiş. Üzüldüm. Zıplar diye tahmin etmiştim. <laughs> Düşüncelerimi boşa çıkartıyorlar. Beni çok üzüyorlar. Bana yardım edin arkadaşlar.
Help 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 de bir de.
Lütfen. Help help help.
Tamam olsun. Kurtarırız Zeynep'i bu işkenceden. Keklerimiz pişmek üzere, gösterelim mi?
Evet, keklerimiz pişiyor.
Camdan. Arkadaşlar çok güzel kabarıyor.
Oo, bence olmuş.
Az kaldı. Birazcık daha pişsin.
Tamam. Ay çok güzel olmuş. Ben çok sevdim.
Hemen bunun sonucunu göstereceğiz size. Ve suflelerimiz oldu arkadaşlar.
Ama birazcık yarım yamalak oldu. Bunlar dibe yapıştığı için şöyle çıktı bakın.
Evet.
Şöyle çıktı biraz.
Altları biraz yapıştı. Şöyle gösterelim size. Şurada bakın şöyle dibi burada kaldı. Ee, bunların dibine yapışmaması için yağı sürdükten sonra arkadaşlar buna birazcık un serpiyorsunuz.
Evet.
Şöyle yaydırıp bütün unu ondan sonra şöyle bolca un serpebilirsiniz. Sonra hepsini döktürüyorsunuz. Şöyle silkeletiyorsunuz. Unlar döküldükten sonra eğer e, kekleri koyarsanız yapışmaz. Ama hani biz dedik ki belki bu e, tarif yapışmaz diye düşündük.
Alayım mı?
O yöntemi yapmadık.
Çikolata şurada.
Akmadı. Bizim çikolatamız dibine çöktü. Nasıl oldu anlamadım.
Biraz soğudu çünkü şu an, o yüzden.
Ortasında kalmadı. Hayır, ortasında kalmadı.
Ha evet, ortasında kalmadı.
Dibine çöktü.
Ve o da e, tepsiye yapıştığı için birazcık koktu. Yanık koktu hafiften, değil mi? Aslında çok pişirmedik.
Evet.
Şekeri az mı sanki?
Bu arada süt aldık. Sütlü ısıtıyoruz burada.
Şekeri bir çay bardağı değil de bir su bardağı olmalı bence.
Bence de.
Söyleyen kişi de yanlış söylemiş olabilir. Çünkü oradaki su bardağına benziyordu.
Belki kendisi öyle seviyor.
Ha, olabilir. Belki daha hafif tatlı seviyorlar.
Bence güzel olmuş ama çikolatası dibe çökmeseydi çok muazzam bir sufle olurdu. Çikolatasının tadı az geliyor dibe çöktüğü için.
Sufle yerine kek yapmış gibi olduk.
Ama yine de güzel şey, ıslak kek hamuru olmuş.
Tadı güzel.
Tadı çok...
Sadece suflenin o ortasındaki akışkan çikolata oluyor ya, o kıvamı yak- yakalayamadık.
Onu biz yapamadık.
Belki de bizim çikolatamızdan kaynaklanmış olabilir.
Bir dahaki sefere daha güzel yapacağımızı düşünüyoruz. İnsanlar deneye deneye öğrenir diyoruz ve buna da oldu diyoruz. Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın ve videonun başında da dediğim gibi eğer bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğen, be, beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Zeynep şaşırdı. Devam edebilirsin. Arkadaşlarımız anladı. Bu videoyu beğenmeyi unutmayacaklar.
Evet ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Zeynep Yorulmaz kanalım şu an yüz yirmi bin abone olmaya çok yaklaştı bu arada. Bu videoyu yayınladığımızda olmuş bile olabilir. Hiçbir fikrim yok.
Evet ve Zeynep'in kanalında da TikTok hileleri.
Evet.
TikTok bu sefer de ben şaşırdım.
TikTok hileleri videosu var.
<laughs>
Zeynep Yorulmaz ve Büşra Yorulmaz YouTube kanallarımızda takip etmeyi unutmayın. Buralardaki diğer hayat hileleri videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.